Hepinize merhaba arkadaşlar, bu biz sizlere beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk defa Brawl Stars oynayacağız. Yani ilk defa derken kanalda yani. Bu arada gördüğünüz gibi karakterlerim çok daha şaklı bir karakter. Ve ama en sevdiğim karakter bu abi. Bu Crow arkadaşlar böyle küçük olduğuna bakmayın. Mermi de küçük ama biliyorsunuz. Neyse gördüğünüz gibi tek oynayacağız. Direkt başlayalım abi. Uzatmaya hiç gerek yok. <sighs> Bu arada arkadaşlar kanal izlenmeleri gerçekten çok kötü. Beğenmedim. Yani siz de bakarsanız siz de anlarsınız. Baba. Olmuyor kardeş. Destek lazım ama maalesef destek vermiyorsunuz. Bu yüzden çok sinirliyim. Orospu çocuğuna bakar mısınız? Evet. Bu gördüğünüz yılan dünya ananı... Bak bana vur senin kuzini bir... Yaprağı yemedik mi arkadaşlar şimdi? Ay amına... Aa! Ya orospu çocuğunu görüyorsunuz. Orospu çocuğunu görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Abi. Bak beni çok sinir ediyor bu oyun bak. Piçin evladı çık duvardan. Sinirlendirmeyin abi beni ya. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz bu ne lan? Neyse abi başla başla başla. Abi yük olmadan ben hiçbir şey yapamam. Yük olması lazım. Bibi siktir git, senle hiç uğraşamadık kuzi. Ya ya oğlum bana vurma bana vurma bana vurma bana vurma bana vurma. Yat aşağı. Yat lan aşağı. Kodumun topu. La oğlum bak. Lan lan Crow. Crow. Gel buraya. Neyse abi kaçalım diyeceğim, bu bizi bu bizi diker şimdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Ee, mal arkadaşlar. Görüyorsunuz mal çok büyük bir mal. Yani illa piyasaya biz mi çıkalım amına? İlla biz mi çıkalım? Ha? İlla biz mi çıkalım babuş? Hop mıdıtenyo. Lan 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 lan. Uy, ne yapıyorum lan ben? Ha? Abi çok iyi lan, ne oluyor? Çok iyi çok iyi oynadık. Burada anakonda vardı şimdi. Yani ben. <laughs> Evet arkadaşlar, e, kanalın sponsoru yani ben. Anakonda gibi pusacağız burada. Gel lan buraya. Abi şu Frank var ya, şu ibine çok tehlikeli. Ah, hadi gelin. Evet arkadaşlar enayi mal diyeceğim ne. Sana vurdum ama kıyamadım. Neyse neyse neyse. Orospu çocuğu. Yerimi belli etti. Orospu çocuğu illa ben mi geleyim? Lan lan lan! Lan ben seni vurmadım. Oç! Piç! Bir gün bak daha demin zora kaldım, beni vurdu ya. Ya kodumun topu.
Abi şu an çok sinirleniyorum. Vallahi bak çok sinirleniyorum ya. Bu arada dükkana ücretsiz bir şey gelmiş. Bu ne lan? Ne? iki milyar. Oğlum bir siktir git. Bu oyun kendinde misin oğlum sen? Supercell videomu izliyorsan yanlış yapıyorsun. Yanlış yoldasın kardeş. Evet arkadaşlar, tek hesaplaşma beni kesmedi. Abi elmas kafayı hiç sevmiyorum. Elmas kafa ne oğlum, tövbe tövbe. Elmas kapmaca. Abi hiç sevmiyorum vallahi ama yani oynayalım bakalım. Vallahi hiç sevmiyorum çünkü çok sinirleniyorum bu oyunda. Bu modda çok sinirleniyorum. Abi tam elmas maç bitecek, orospu çocuğu üstüne rush atıyor ve seni yapıyor babuş. Evet, bir kişi bizi izliyor. Mariana bu kim oğlum? Oğlum bırakın lan. Bırakın lan. Bırakın lan. Bırakın lan. Oğlum bıraksana. Tamam. Oo, bo var arkadaşlar ama beni keser mi? Kesmez. Oğlum sakın aldığını görmeyeyim. Ananı s- bak al işte abi, internet çekmedi. Oğlum bu Shelly sen neysin oğlum, neysin? Adamsın oğlum sen. Tara var ya orospu çocuğu, gel lan buraya. Bak vurup kaçma ya. Bak vurup kaçma. Pezevenk. Tamam vurdum artık, nah geliriz. Arkadaşlar Dynamike var. En sevmediğim O E karakter. Oğlum bak bana vuracak. Hedefi benim abi. Hedef ben miyim lan? Oraya gelmeyeyim lan. on dokuz miliman mı? Neyse unuttum. Hadi gel kardeş. Aa bizim mal dondu. Mıdı diye bavutenyo ya. Bütün elmasları kaptırdın amına. Oğlum siktir git, bana bulaşma, bana bulaşma, bana bulaşma oğlum. Helal, maç bizim, maç bizim. Maç bizim. Abi sen versen hepsini bana. Sen bana hepsini ver kardeş. Tamam. Pusuyu kaldıralım diyeceğim, ananı sikim. Ananı sikim, öldüm. Shelly acil aşağı gel. Shelly, Shelly, Shelly buraya gel lan, buraya gel Shelly. Siktir gidin lan. Buna kodum topları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok daha şaklı oynadım. Hedef ben miyim lan? Oraya gelmeyeyim lan. On dokuz miliman, dokuz miliman. Yatın lan aşağı kahpeler. Çıkın çıkın gelin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mokoko'yu uğrattık ve ananı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sizlerin karşısında ustalık rütbesini de yükselttik. Az siktir. Abi çok iyi. O bir tane emoji verdi bize. Bak ne yazıyor, suikastçı mı? Oğlum sen nesin ya?
Abi seni seviyorum. I love you. Oo, on sekiz bin iki yüz kupa olduk arkadaşlar. Olmayanlar kıskansın. Brawl Stars'ta şu an benden yüksek kupa yoktur vallahi kitlede. Yani kitlede derken Türkiye'de fazla yoktur abi. Öyle düşünüyorum. Mesela yani. Şimdi mama konuşmuyor. Evet arkadaşlar, bir kez daha oynayacağız. O da ne oynasak? Hmm, ne oynasak ne oynasak? Ödül avı oynayalım. Son elimizi de oynayalım artık. Sizlerle vedalaşma zamanı gelmiştir ha. Kur'an gelmiştir ha. Oo dümdüz. Oğlum buraya bir Piper gider var ya. Lan bak bak karakter almış ya bu da. Yaprağı yemedik mi? Bakalım nasıl karakter. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars serimi beğendim. Onanı ya sikeceğim şimdi ya. Ananı satayım ya. Bu arada arkadaşlar e, Brawl Stars serimi beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki elde belki yine çekerim. Bir dahaki videomuz Brawl Stars olur. Ya da bir oyun öneriniz varsa yazmayı unutmayın. Korku oyunu olur. Yani fark etmiyor babuş. Lan! Aşağıdan geliyor o e. Lan orospu çocuğu nasıl vuruyor ya? Arkadaşlar oğlum nasıl vuruyor lan? Geri gelen karakter var ya. Mu yaptı. Sen yat aşağı kardeş. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Ya. Abi bu nasıl? Ne oldu lan? Ya piçin evladı ya. Oç. Oç. Üf, abi. Abi. Sizin ben ananızın amına. Hele hele sikerim oğlum. Neyse. Lan sizin ben ananızın. Bak çok sinirlendim. Bak çok sinirlendim. Eksi beş yedim. Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz eksi beşten. Gördüğünüz gibi videomuz bu kadardı. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.